Sevgili Koç, bugün ani ve beklenmedik olaylar yaşanabilir. Özellikle sabırsızlık nedeniyle yaşanabilecek basit kazalara ve gerginliklere dikkat etmelisin. Güneş merkezli haritada Mars ile Uranüs arasındaki kare açının olumsuz etkilerinden korunmak adına her zamankinden daha sakin olmalısın. Tam da bu noktada iş hayatına dair kararlarından söz etmeliyiz. Paranı yönetirken, iş değişikliği yapmak için görüşme süreçlerini başlatırken ya da yeni projelere adım atarken detaycı olmalısın. Tüm detayları en ince ayrıntısına kadar düşünmeli, kendini ve ekonomik durumunu garanti altına aldığından emin olmalısın. Risk almadan ve üst yönetim ile tartışma yaşamadan dönüşüm sürecini biraz da gizli yönetmeyi tercih etmelisin. Beklenmedik olaylar sadece iş hayatında yaşanmayacak elbette. Bu süreçte aile içi dinamiklerin de değişmesi söz konusu olabilir. Basit tartışmalar bir anda dallanıp budaklanabilir. Partnerin ile arana giren aile büyükleri nedeniyle yol ayrımları yaşanabilir. Yani bugün, ilişkini iki kişilik yürütmeye özen göster. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün para politikalarına dikkatle belirlemelisin. Hırslarına kapılarak iş ve kariyer hayatında daha fazlasını elde etmek için riskli adımlar atabilirsin. Özellikle Güneş etkisinde meydana gelen Mars ile Uranüs arasındaki kare açının etkisinde rekabet arzusuna yenik düşebilirsin. Hızla yükselmek, statü değişikliği yaşamak ve saygı duymak adına ani kararlar verebilirsin. Ekibin bir parçası olmak yerine, tek başına güç sahibi olmak için düzeni bozmaya kalkışabilirsin. Bu son derece riskli yol, seni zirveye ulaştırabileceği gibi ters tepki de yaratabilir. Yani bu süreçte her şeye göze alıyorsan risk almalı, kazanmak kadar kaybetmeye de açık olmalısın. Bu aralar hırsların gibi dürtülerin de seni yönetebilir. Romantik ilişkilerde dürtüsel ve tutkulu yaklaşımlarla birlikteliğine heyecan ve renk katabilirsin. Eğer bekarsan, bir anda başka kapılabileceğini de söylemeden geçmeyelim. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün ruh halinde hızlı değişimler söz konusu olabilir. Bir anda istekli ve arzulu olduğun konulardan uzaklaşabilir, kolay vazgeçebilirsin. İşte bu yüzden yeni bir işe atılmak veya başarılı olacağına inandığın bir projeye imza atmak için pek de iyi bir gün değil. Güneşin etkilerini hala yoğun bir şekilde hissettiğimiz günde meydana gelecek olan Mars ile Uranüs arasındaki kare açının da etkisiyle kolayca heyecana kapılabilirsin. Bu heyecanlı ve tutkulu halin, ilişkilerinde hareketliliğe neden olabilir. Partnerinle aranda eskisinden çok daha güçlü bağlar oluşabilir. Aşk hayatına iyi gelecek bu değişkenlik ise iş hayatında biraz yorulmana neden olabilir.
Zira motivasyon düşüşü ile işler biraz aksayabilir. Bu yüzden rutinlerin bozulsa dahi önemli işlerini tamamlamak için güçlü ve istikrarlı olman şart. Ancak bugünün değişken enerjisinden yararlanarak yaratıcılığını da ortaya çıkarabilirsin, bizden söylemesi. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün gökyüzündeki değişikliklerden kolayca etkilenebilirsin. Havanın kapalı olması, güneşi görememek ya da birkaç yağmur damlası motivasyonunu düşürebilir. Havadan sudan sebeplerle duygu durumunun değişmeyeceğine inanabilirsin. Ancak bugün öyle bir gün değil. Zira Güneş merkezli haritada Mars ile Uranüs arasındaki kare açı, anlık olaylardan kolay etkilenmene neden olabilir. Zodyak'ın 12 burcu gibi senin de dengeli altüst edebilir. İşte bu noktada dış etmenleri göz ardı etmeye çalışmalısın. Etki edemediğin konularda suçluluk duymamalı, daha ziyade kendine odaklanmalısın. Belki de bugün kendine vakit ayırmak için harika bir gündür. Sadece kendini düşünerek ve ihtiyaçlarına odaklanarak geçireceğin her an motivasyonun yükselecektir. Üstelik yalnızca motivasyonun değil enerjin de artacaktır. Böylece harekete geçmen kolaylaşabilir. Hareketten söz etmişken, istediğini alabileceğini bilmelisin. Zira duygularının anlık olaylar karşısında değişmesi ve beraberinde kendine odaklanmak zihninde bir takım farkındalıklara neden olabilir. Artık ne istediğini bilecek kendine yeni bir yol çizme şansını elde edeceksin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün duyguların karışabilir. Hayatındaki insandan uzaklaştığını ve yalnızlaştığını hissedebilirsin. Bir anda ayrılığa karar verebilir, partnerine büyük bir şok yaşatabilirsin. Ayrılık ve özgürlük arzunu tetikleyen güneş etkisindeki iki güçlü gezegen olan Mars ve Uranüs arasındaki kare açı olacaktır. Kendine yeni bir yol çizme isteğine kapılmanı sağlayan bu enerjiyle değişimi başlatabilirsin. Ayrılık denilince endişe duyduysan, duymamalısın. Zira daha iyi bir hayatın temellerini atmak üzeresin. Kendini iyi hissetmenin bir yolunu bul. Yeniden aşık ol, daha mutlu olacağın bir işe başla, hobilerine yönel. Kısacası bu aralar kendini sev. Hayattan keyif almak için ise gerçeklerle yüzleşip önüne bakmaya başla. Her şeyi değiştirebilir, hayatında yepyeni bir dönemi başlatabilirsin. Bakalım, şimdi neler olacak? Bol şans! Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal.
Sevgili Başak, bugün teknolojiye odaklanabilirsin. Bilimsel verileri ve detaylı araştırmaları kullanarak gelişime yön verebilirsin. Aklına gelen yaratıcı fikirler ve bilgi birikiminle dünyanın dikkati çekecek atılımlar yapabilirsin. Planlı ve dikkatli çalışma şeklin sayesinde hızlı kararlar alabilir, teknolojik gelişmeleri kapsayan süreçlere kolayca adapte olabilirsin. Bu sayede siber saldırı ve dijital sistemlerde oluşabilecek hataların da önüne geçebilirsin. Güneşten aldığın gücü Mars ile Uranüs arasındaki kare açının tetikleyici etkisiyle birleştirerek günü verimli bir şekilde kullanabilirsin. Yeteneklerinle parlamanın tam zamanı. Görülerine ve zihninin derinlerindeki ışığa güven. Öte yandan duygusal konular da gündeminde yer alabilir bugün. Bir süredir aklında olan ilişki dinamiklerini değiştirebilirsin. Eğer bekarsan, aşka odaklanabilir ve yeni heyecanlar arayabilirsin. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Terazi, bugünden itibaren değişime açık olmalısın. Mart ayının astrolojik anlamda değişken olduğu bir döneme doğru gidiyoruz. Bu süreçte sabit kalmamalı, dengeyi sağlamak için elindekilere tutunmamalısın. Aksine değişmeyi arzulamalı ve yenilenme fırsatını kaçırmamalısın. Tam da bu noktada hayatına etki edecek güneşten güç almalı, Mars ile Uranüs arasındaki kare açının da aktardığı enerjiyle beklenmedik kararlar almalısın. Aklındaki fikri hayata geçirmek için şimdi harekete geçmelisin mesela. Kararlı ve kendinden emin bir şekilde istediğin ne varsa elde edeceğine inanmalı, durmamalısın. Tabii bu süreçte ani olaylara ve beklenmeyene de hazırlıklı olmalısın. Belki yaşanan ani olaylar hayatının seyrini değiştirebilir. Sana düşündüğünden çok daha iyi gelip yeni fırsatların habercisi olabilir. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün tatlı sürprizler seni bekliyor. Özlemi bitirecek kavuşmalarla dolu bir gün olabilir. Özellikle uzakta yaşayan sevdiklerinden alacağın güzel haberlerle bir yolculuğa çıkmaya hazırlanabilirsin. Rotanı bir an önce belirlemeli, belki de tek yönlü bir bilet almayı düşünmelisin. Güneşin müjdelediği haberler arasında eğitim hayatını etkileyecek ve kişisel gelişimine fayda sağlayacak teklifler de yer alabilir. Bu süreçte Mars ile Uranüs arasındaki kare açının etkisine rağmen hayatında olumlu gelişmeler peşi sıra yaşanabilir. Tüm bunların dışında işini büyütmek ve uluslararası boyutta projelerde yer almak da söz konusu olabilir.
Karşına çıkan fırsatları dikkatle değerlendirmeli, her ihtimali göz önünde bulundurmalısın. Yeni bir dönem ve güçlü adımlarla ilerleme fırsatı seni bekliyor. Günün olumsuz açılarına rağmen şans seni bulacak. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün kendini biraz yorgun hissedebilirsin. Bir takım uyku sorunları yaşayabilir, bilinçaltın ile boğuşabilirsin. Seni yoran konuları uykuna taşıyor olabilir misin? Belki de yüzleşmekten kaçtığın sorunlar rüyalarında seni buluyordur. Tam da bu noktada Güneş merkezli haritada Mars ile Uranüs arasındaki kare açı bu konuda güçlü bir destekleyici olabilir. Arınmak ve sana yük haline gelen bu düşüncelerden uzaklaşmak için meditasyon ve terapiye odaklanabilirsin. Düşüncelerini yönetmeye çalışabilir, sorunlarına çözüm aramaya başlayabilirsin. Bize soracak olursan, eteğindeki taşları döküp hayatında temiz bir sayfa açmanın tam zamanı. Hadi durma ve bu süreci bir fırsata çevir. Zira önünde aydınlık bir gelecek ve huzurlu bir dönem var. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün yaratıcı ve yenilikçi yanlarını ortaya çıkarmanın tam zamanı. Kendini göstermeli, gücünü güneşten alıyorken mutlaka ilerlemeye odaklanmalısın. Bilim, sanat ve yenilikten ilham almalı, önemli keşifler ve farkındalıklar yaşamaya açık olmalısın. Canlı bir zihinle başladığın gün içerisinde önemli gelişmeler söz konusu olabilir. Mars ile Uranüs arasındaki kare açının da desteğiyle beklenmedik fırsatlar kapını çalabilir. Yeni bir iş için heyecan verici bir teklif alabilirsin. Paranın eline geçmesiyle güçlenebilirsin. Bu süreçte ticari anlaşmalar ve alım-satımlar da söz konusu olabilir. Yani uzunca bir süre nakit akışının devam edeceğini bilmelisin. Gelelim aşk hayatına. İşler bu denli yolunda giderken kalbinin sesini de duymalısın. Sana enerji verecek duygularını ve tutkularını kucaklamalısın. Belki de bu kez sürprizler yapan, ilişkine renk ve hareket katan tarafta yer almalısın. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili Kova, bugün özgür olmalısın. Sınırları aşmaya bir hayli hazırsın. Bireyselliğine, kişisel hedeflere ve arzularına kapılmış gibi bir halin var.
Güneş merkezli haritada Mars ile Uranüs arasındaki kare açının tetikleyici etkisiyle harekete geçmeye hazırsın. Kendi için ve mutluluğun için ani kararlar verebilirsin. Bir anda fikir de değiştirebilir, kendine bir yol çizmek için geri kalan her şeyi ardında bırakmaya hazır olduğunu fark edebilirsin. İşte şimdi gitme vakti bile diyebilirsin. Zira yaşadığın yeri ve yaşam tarzını değiştirerek kendini daha iyi hissetmekte gündeminde yer alabilir. İş değişimi, yeni bir ortam arayışı ve macera tutkusuyla yola çıkabilirsin. Kendini durdurmaz ve bazı sorumlulukları geride bırakmayı kabul edersen, değişeceksin. Bu yolculukta hayattan ne istediğini de bulacaksın. Günlük burç yorumların bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen abone olmayı unutma. Görüşmek üzere, sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün duyguların ile fikirlerin arasında net bir çizgi çizebilirsin. Ne istediğini bilip hayal ile gerçeği ayırt edip hayatını yeniden şekillendirebilirsin. Tabii bunun için kendine dürüst olmalı, biraz da konfor alanından çıkmalısın. Peki, buna hazır mısın? Açıkçası, sen hazır olmasan da Güneş merkezli haritada Mars ile Uranüs arasındaki kare açının etkisiyle dönüşüm başlıyor. Ancak kabul etmek ve değişimi istemek seni güçlü kılacaktır. Dahası hayatı yönetmeni de sağlayacaktır. Hayatı yöneterek kazanacakların ise bir iş ya da aşktan çok daha fazlası olabilir. Huzurlu bir yaşam ve istikrarlı bir gelecek. Hadi durma ve dengeye ulaşıp hayatında değişimi başlat. Böylece mutlu olacak ve şans kabul ederek ilerlediğini de hissedeceksin. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Eğer aboneyseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.